Show me what you got.
Dora, the chief.
Check that shit out, Walter.
Çakal nerede ya? Piyasa boş.
Allah.
Piyasayı boş ver. Niye böyle yaptı Çakal? Dövme yaptıracağım arkadaşlar, burada haberiniz var mı? Çakal dövmesi. Şaka.
Güzelleşiyor yıldızlar, lakin göremiyorum net değil.
Bak şimdi az önce konuya geleceğim. Bu asla Reckol'ü kötülemek için değil. Yani YouTube'daki yoruma yazanlara sesleniyorum, bunu onlara söylüyorum. Yoksa chat beni yanlış anlamaz. Bak ototune hunharca burada var şu an. Mesela bu ototune. <clears throat> Bu kadar diyeceklerim.
Ya kaçıp toz olursan ne yapacağım kim bilir. Güzelleşiyor yıldızlar, lakin göremiyorum net değil. Ya kaçıp toz olursan ne yapacağım kim bilir. Kalabalık olabilir kulisim, hatırlamam ne isim ne de soy isim. Çek çek sal yanında da henisi. Tam 5 kişi basıyorum kafeini. Kaldırıyorum kadehi sana. Dompileri verin agama. Mühimmat yok hazır teşkilat. Yaptık teslimat. Yaptık teslimat. Bana, bana, bana şu resmi at. Düşünmekten yiyeceğim kafayı bak. Kovalıyorum yetmiyor sana. Saat 5 ve aklımdasın hala. Güzelleşiyor yıldızlar, lakin göremiyorum ne değil. Ya kaçıp toz olursan ne yapacağım kim bilir. Güzelleşiyor yıldızlar, lakin göremiyorum ne değil. Ya kaçıp toz olursan ne yapacağım kim bilir. Yerinde değil aklım yerindeydi, deyim yerindeyse action istemiştim. Kuralı değiştir oluştur çelişki, senin gelişin barın gelişi. Emin değilim emin değildim, hiç kelimeleri doğru yere koyamadım. Kendimi tam ifade edemedim, yolundaydım umurumda değildi. Fark ettim yok hiç sana bilakis istemedim sorunun cevabı hayırdı. Bu sefer evet olmamıştı hiç. Güzelleşiyor.
Cümleyi anlamaya çalışacağım bir dakika.
Fark ettim yok hiç sana bilakis istemedim sorunun cevabı hayırdı.
İstemedim sorunun cevabı hayırdı.
Bu sefer evet olmamıştı hiç.
Bu sefer olmamıştı hiç.
Sübhaneke dinimiz abi.
<laughs>
Güzelleşiyor yıldızlar, lakin göremiyorum ne değil. Ya kaçıp toz olursan.
Tekrarlıyor, güzel ya.